Sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim, bugün sizlerle bir tamirat tadilat videosunda daha buluştuk. Bugünkü tamiratımızın konusu fren hortumunun değişimi olacak. Fren hortumumuzun değişimi ise neden değiştireceğiz? Muayeneye girdim, bir zedelenme olduğunu söylediler ve bu sebepten dolayı değiştirmem gerektiğini belirttiler. Şimdi hep birlikte fren hidrolik hortumu nasıl değiştirilir? Bunu yapacağız sizlerle. Ancak videomuza geçmeden önce sizlerden ricam lütfen videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna tıklayarak abone olmanızdır. Bildirimleri de açtığınızda yüklediğimiz ilk videolardan haberdar olacaksınızdır. Şimdi ise bakalım fren hidrolik hortumumuzu nasıl değiştireceğiz? Hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar lastik bujonlarımızı gevşettikten sonra aracımızı krikoyla kaldırıyoruz. Krikoyla kaldırıp takozu alacağız arkadaşlar aracı ki çalışma esnasında herhangi bir problemle karşılaşmayalım diye.
Geldim babası. Hemen gelirim.
Hoş geldin.
Babası oturduğunda ne yapıyorsun okullar?
Arkadaşlar arabamızı takoza aldık. Şimdi sıra lastiğimizi sökmeye geldi. Lastiğimizi de hemen söküyoruz.
Arkadaşlar muayenede iyi geçmemesinin sebebi şuradaki yırtık. Şimdi bunu buradan sökeceğiz. Şu hortumu buradan da, şu yukarı tarafından da. Sonrasında yeni hortumumuzu takıp muayene tekrarına gideceğiz. Bakalım <clears throat> hangi anahtarla sökebileceğiz buraları. Hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar şuradaki fren hortumumuzun bağlantı merkezden gelen hortumu var. Şu üst taraftan bunun sökümünü sağlıyoruz. Bu anahtar 11 anahtarla açılıyor. Somun. Bunu buradan söktüğümüzde fren hortumumuz boşa çıkacak. Tabii bir miktar fren yağı falan da gelecek, hidrolik yağ.
Babası. Babası.
Efendim.
İzleyenlere el sallayayım mı?
Sonra sallarsın.
Şimdi sallayayım. Şimdi.
Önce bunu görsünler, sonra sallarsın.
Tamam. Yağmur mu yağdı? Hayır. Bina yıkılacak. Yani inşaat yapılıyor. Bunu kaldırabilir misin abisi?
Evet, bunu söktüğümüzde hortum boşa çıkıyor ama şuradaki bağlantı parçasını da sökeceğiz.
Kaldırırsan. Bu su yağ mı akıtıyor? Ya.
Balata sprey sıkıyoruz.
Ne? Sprey. Sprey mi? Ne spreyi? Temizleme spreyi.
Su var mı? Babası su var mı?
Var.
Arabada mı? Nerede peki?
Bagajda.
Alayım mı?
Al.
Bagaj açık mı? Babası bagaj...
Açık.
Ne? Ne dedim babası?
Açık. Arkadaşlar bunu buradan almamız gerekiyor. Bunun için şurayı da, tırnakları da açmamız lazım. Şurada plastik bir kelepçe var. Bunu açarsak hortumda oynayabileceği için rahatça alabileceğiz.
Babası. Bu koca suyu içeyim mi?
Hayır. Küçüklerden.
Tamam.
Şu şekilde arkadaşlar. Hortum. Bu hortumu şuradaki aparatı sökerek yerinden çıkartacağız ve yenisini alacağız. Ama ondan önce alt kısımdaki şu bağlantıyı da sökmemiz gerekiyor. Şuradaki kaliperdeki bağlantıyı.
Babası bagajı dursun mu? Babası ne yapar?
Arkadaşlar şimdi üstten söktüğümüz hortumu bir de şu altta kaliperden sökmemiz gerekecek.
Babası bunu ağlamak gerek yani. Benimkini. Benimkini de.
Bunun için de 14 anahtara ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi basitçe hemen buradan çıkabiliyor. Şu şekilde çevirerek hortumu çıkartıyoruz. Tam olarak geçmeme sebebi de şuradaki yırtıkmış. Aslında bir kaçağı yok ama yine de arkadaşlar doğru olanı yaptı. Bunu görüp bana söylediler. Geçmedi, tekrar gideceğiz ama olsun, bu çok önemli bir durum. Yani oldu da buradan patladı, kaçırmaya başladı. Allah etmesin, yolda başımıza bir hal gelebilirdi.
<clears throat> Önceden tedbir almak her zaman daha iyi. Şimdi bu fren hortumunun
Ayağına yani
yerinden çıkartıp diğerini takacağız arkadaşlar. Ve işlemimiz bitecek. Arkadaşlar şimdi şuradaki bir kilit mekanizması var. Şu şekilde tornavidayı şöyle kastırarak şuradaki gibi böyle çıkartabiliyoruz bunu. Basit bir şekilde çıkabiliyor gördüğünüz üzere. Biraz toz dolmuş. Daha sonra ise böyle hortumumuzu alabiliyoruz. Bu da araba tarafına kilitleyebilmemiz, hortumu tutturabilmemiz için söktüğümüz saç aparattı. Bunu da güzelce bir temizleyeyim. Balata spreyi falan sıkayım. Tozundan, pisliğinden, yağından arınsın. Sonra ise arkadaşlar yeni hortumumuzu bu şekilde buradan geçiriyoruz. Şuraya şu kilitleme yerlerine gelmesine dikkat ederseniz sıkarken sorun yaşamazsınız vidayı. <clears throat> Daha sonra tekrardan bu kilit mekanizmasını söktüğümüz gibi yerine ittireceğiz.
Ben sıra bende. Yavaş çekil.
Şu şekilde.
Sonra geldi sonra bende. Hızlı.
Şöyle pense yardımıyla tam oturmasını sağlıyorum. Evet arkadaşlar, tam yerine oturttuk. Şimdi burada önemli olan önce şu alt noktayı takmak. Önce alt noktayı takacağız ki çünkü bu hortum kıvrılmasın, düz dursun diye. Şimdi montaj işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi fren hidroliğimizin, fren sistemimizin yağının havasını alacağız. Havayı alabilmek için şöyle bir düzenek yaptım ben. Şu şeffaf hortum. Sanıyorum 5 milimlik. Bunu şimdi şuradaki kaliperin hava alma tapası var. Şurada.
Şu taba. Şunu sökeceğiz. Bunu buraya geçireceğim. Ve bir kişi de içeriden frene pompalayacak. Aynı zamanda da içeriden yani motorun o yağ, fren yağ haznesine de yağ ekleyeceğim. Ve bu şekilde arkadaşım içeriden freni pompalarken buradan havayı almış olacağız. Şimdi ben bu sanıyorum 8 anahtarla açılıyor. 8 anahtarımı alıp fren hidrolik yağını tapasını açacağım. Evet. Ondan önce şimdi bir miktar yağ eksildiği için freni pompalatmadan önce oraya fren yağ haznesine yağ koyacağım ki komple sistem hava yapmasın. Fren merkezi. Fren haznemize yağ doldurduk. Şimdi buraya geliyorum. Ve frene pompalamasını istiyorum arkadaşlar. Erkan, pompalar mısın? Pompala. Gördüğünüz üzere şu an halen hava geliyor.
Ben ne kadar pompalayacağım. Baba, pompa nedir? Neden ya?
Bekle, yağ takviyesi yapalım.
Babası.
Bekle, şişmiştir zaten.
Şimdi baban yapacak. Yağ koyuyor. Yağı bırakıyor.
Yağ takviyesini yaptık tekrar. Pompala. Pompala. Dibe kadar indiriyorsun değil mi? Pompala. Artık gördüğünüz üzere hava gelmiyor. Direkt yağ gelmeye başladı arkadaşlar. Pompala. Pompala, dipte bırak. Çek bas. Çek bas.
Ben bu yağ
Bas.
Ben bu yağ akışını izlemeyi pek severim.
He?
Ben sevmem.
Anlamadım.
Ama şelale gibi akıyor.
Tamam. Bekle. Dip görüyor mu? Bas. Çek yani pompala. Tamam, şu an hiçbir şey yapmaması lazım. Nasıl? Bırak bırak. Arkadaşlar en son fren yağımızı da tamamladık. Ve sistemin havasını almış olduk. Yalnız yağ döküldü bir miktar gördüğünüz üzere. Balata spreyimizle buraları temizliyorum. Sonrasında ise tapamı kapatıp şuradaki plastik tapasını kapatıp işlemi sonlandıracağız. Ve sonra da test aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi fren hidrolik yağımızı tamamladık. Havasını aldık. Hortumumuzu değiştirdik. Şimdi sıra geldi lastiğimizi yerine takmaya ve
Fren kablosunu takmaya.
kirikodan almaya. Lastiğimizi alıyoruz.
Ve fren kablosunu da takıyoruz.
Fren kablosunu taktık.
He.
Peki bu ne? Bu boru ne için?
Fren hidrolik hortumu.
Peki onu takacak mıyız?
Taktık onu zaten, değiştirdik.
Vidayı ben sıkabilir miyim?
Bir yerine oturtalım.
Ama şey...
Arkadaşlar lastiği takarken de vidalarını, bujonları karşılıklı sıkmaya özen göstermeliyiz ki tekerleğimiz balanslı dönmesin. Tam yerine otursun. Boşluklarını alarak sıkıyoruz yani.
Diğer ikisini de ben sıkabilir miyim?
Sıkarsın. Boruyla sıkacağız. Bu arada çıraklarımız var arkadaşlar bu videomuzda.
Bir tane çırak.
İki tane.
Ama ikincisi yok.
Nerede?
Evde. Onunla ben sıkabilir miyim?
Hayır.
Neden?
Çünkü kirikoyu sıkacağım. O biraz tehlikeli. Arkadaşlar şimdi lastiğimizin boşluğunu aldık. Kiriko'dan arabayı boşa çıkartacağız. Takozunu indireceğiz. En sonunda lastiklerimizi bir de boş tamamen sıkacağız.
Alperen tek sürüşüne gelmesi olur mu?
Olmaz. Lastiğimiz yere bastığı için şimdi vidalarımızı, bujonlarımızı sıkacağız.
Sıkıyor. Sıkacağız.
Kulağım çınladı.
Evet arkadaşlar, fren hidrolik hortum değişim işlemimiz böylelikle son buluyor. Tüm işlemlerimizi tamamladık. Değerli takipçiler, sevgili izleyiciler, bir tamirat tadilat videosunun da sonuna geldik. Bu videomuzda fren hidrolik sistemi, fren hidrolik hortumu nasıl değişir? Değiştikten sonra fren hidrolik yağının havası nasıl alınır? Birlikte gördük. Bu videomuzda oğlum Ömer Hamza ve Alperen,
Ve kardeşim Alperen'le son buluyordur.
Alperen bana çıraklık etti. Kendileri de burada teşekkür ediyorum yardımlarından dolayı. Videonun başında söylediğim gibi bir sonraki tamirat tadilat videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hep hoşça kalın.
Hepiniz hoşça kalın. Bilgide kalın. Bay bay.
Bay bay.